Merhaba, hoş geldin. Utangaç sanırım. Seni daha sonra konuk alalım. Bence Murat'ı getirelim buraya. Şimdilik robotlar insanların yerini almıyor. O yüzden seninle devam edeceğiz abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk Umut.
Saha Robotik'in kurucusu Murat. Çayları ver, öyle devam edelim <laughs> istiyorsan, madem orada durmasın.
Evet, arkadaş çayları getirdi bize.
Aynen. Abi çok heyecanlıyım. Bir robotun, ilk defa ofisimizde bir robot var her şeyden önce. Ve böyle süper donanım girişimi ağırlamak nasip olmuyor. Öncelikle çok geçmiş olsun hepinize, bütün donanım üretenler olarak. Ama hakikaten heyecanlı bir konu var. Merak ettiğim de çok şey var. Sen bana böyle kısaca bir Saha Robotik nedir, nasıl başladı gibi anlatırsan sonra detaylara ineriz. Teşekkür ederiz sevgili robot.
<laughs> Biz teşekkür ederiz. Bizi kabul ettiğiniz için böyle buraya. Biz de aslında Saha Robotik olarak otonom sistemler üzerine, otonom sistemlerin de HoReCa sektöründe özellikle otel, restoran, kafe kısaltılmışı HoReCa endüstrisinde kullanmak üzere hani nasıl problemlere çözümler üretiriz odaklı bir şeyimiz var, girişimimiz var.
Horeca nedir? Heh, tamam. Hı hı.
Nasıl başladık? Biz aslında hani Speedy Market diye bir bizim girişimimiz vardı.
Hı hı.
Speedy Market hala var. Speedy Market'te otonom perakende sistemler üzerine bir girişimdi. 2020 Nisan ayında başladık çalışmaya. 3 kurucu ortakla başladık. Sonrasında işte aslında hedeflendiğimiz alan bu hani yüksek katlı binalar var ya, buraların içerisine giren işte market kuryelerinin, rezidansların içine giren çıkan, aynen günde 300-400 defa kurye girip çıkıyor.
Rezidans gibi. 30 katlı yani. Aynen. Hı hı.
Baktığınız zaman da perakende alışverişi, yani çikolata getiriyor, ekmek getiriyor, süt getiriyor. Tabii biz de sanayi devriminden öğrendiğimiz bir şey var. Sürekli getir götür, yani sürekli rutin işleri makinelere yaptırırsan oradan bir verimlilik sağlarsın ve oradan uzun vadede bir şey sağlanır.
Kesinlikle.
Biz de dedik acaba market alışverişlerini robotlarla yapsak nasıl olur? Bir makineyle yapsak, ilk makineyle yapmak nasıl olur diye düşündük. Çünkü evde de bir musluğu açtığın zaman suyun gelmesi zor bir proses. Ne dağdan derelerden dolaşıp geliyor. Yine aynı şekilde akan su da aynı şekilde gidiyor. Ama bunu herkes kullandığı için, sürekli kullandığı için bu feasible.
Normal bir şeymiş gibi geliyor.
Normal bir şey. Bunu kimse...
Ama aslında bayağı büyük bir olay değil mi? Her yerde istediğimiz anda açınca suyun geliyor olması veya elektrik de aynı şekilde.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynı şekilde suyu sıcak açıyorsun mesela. Ta nerelerden gaz geliyor. <laughs> İşte elindeki o cihazı ısıtıyor ve sıcak su sağlıyor sana falan. Hani bunlar böyle bir iki yerde düşününce çok makro, çok büyük, kompleks şeyler ama bunu herkes kullanınca ne oluyor? Feasible oluyor ve çok normal oluyor.
Aynen öyle.
Yani bu çok böyle artık olağan ve geleneksel bir hal alıyor. Dolayısıyla biz de aslında market alışverişlerini sürekli her gün yapılan bir alışveriş olarak ele alıp bunu nasıl makineleştiririz, bunu nasıl otomasyonlaştırırız üzerine bir çalışmaya başlamıştık. 2020 Nisan'da başladık. Avrupa'nın en yüksek 7. İstanbul'un en yüksek binası Skyland İstanbul'da biz devreye aldık. Bir sene bir çalışma yaptık orada. İşte iki robotla bir aplikasyonumuz var Speedy Market diye. Buradan işte sen çikolata süt istiyorsun.
Hı hı. Ben eğer oranın sakiniysem, orada yaşıyorsam, işte Skyland mi dedin?
Evet. Aynen Skyland.
Skyland'de ben Speedy diye tıpkı işte Getir, Yemek Sepeti Market gibi bir app'im var.
Ben oradan bakliyat, süt, XYZ sipariş veriyorum. Ve robot mu getiriyor bana?
Aynen. Aynen öyle. Ve bunu 2 yıldır yapıyoruz biz.
Bu hala devam eden bir şey.
80 bin teslimatı geçtik şu anda. Yani orada biz iki robotla 2021 Mayıs'tan bu yana 80 binden fazla ürün götürdük.
Modeli daha iyi anlamak için soruyorum. Sizin de orada aslında bir dark store dedikleri gizli bir deponuz var.
Evet, depomuz var.
Depodan robot alıyor ve götürüyor.
Evet. Yani şu an içeride bir picker arkadaşımız robotu yüklüyor.
Ha, bir raftan alıp robotun içine koyuyor.
Evet, raftan alıp robotu yüklüyor. Ama bununla alakalı da bizim işte otomasyonlaştırmaya, picking'i de nasıl işte şey yaparız diye düşünüyorduk ama orada şuna bağlayacağım şimdi. Biz burada market işini devreye alınca, hani binlerce teslimat yapınca otellerden, restoranlardan, işte depolardan, bu özellikle HoReCa endüstrisinden ya işte oda servisinde bu robotla yapsak nasıl olur? Ya işte odadan birisi bir işte ne bileyim havlu istediği zaman veya bir sandviç istediği zaman ben bunu robotla götürsem veya işte bir hastanede bir tahlil verdiğim zaman laboratuvara bu robotla götürsem.
Çok mantıklı.
Çünkü aynı proses, yani bir şeyi alıyor, evet bir şeyi alıyor, asansöre biniyor ve bir noktaya götürüyor.
Bir insan götürüyor çünkü bunların hepsini.
Yani yatayda ve dikeyde her noktaya ulaşabilen bir aslında makine ekipmanı bu.
Hı hı.
Dolayısıyla biz ondan sonra normalde böyle hani girişimlerin içinden spin-off çıkar, odaklanır. Bizim aslında spin-off Speedy Market şu anda.
Evet.
Ama bizim spin-off'umuz ana şirketi doğurdu.
Ana işi oldu.
Evet, ana işi oldu.
Bence bu bir ismi var mı bilmiyorum şeyin. Speedy Market herhalde ismi onun.
Speedy Market, evet.
Speedy Market modelini çok beğendim. Bence bayağı iyi bir fikir. Eminim ki şu an kullanan 80 bin sipariş olduğu için insanlar bundan yararlanıyor.
Evet. Evet.
Ama öte yandan bunu bir robota evrilmesi, yani bir donanım ürününün ana şirketi olması ve siz bu şu an bizim gördüğümüz sizin ürünlerden bir tanesi.
Evet.
Daha çok işte restoran kafe için olanı değil mi bahsettiğin?
Evet, evet. Mesela bizim şu anda oteller ve dikey yapılarda teslimat yapan şöyle bir modelimiz de var. Bunun da böyle burada hazneleri var. Bu yine aynı şekilde insanlarla beraber hareket edebilen, asansör kullanabilen bir mobil robot.
<laughs> Çok şıkmış.
Bu da dikey yapılar için kullandığımız bir model. Bir de bunun, bu arkadaşın bir de ekranlı modeli var. O da yine işte info veya işte guidance amaçlı.
Ha, bir yerden bir yere nasıl giderim diye soruyorum.
Evet, evet, aynen öyle.
Bana eşlik ediyor vesaire gibi.
Evet, evet,
Asansör olayı ilgimi çekti. Hem otelde hem ya da Speedy Market modelinde rezidansta nesnelerin interneti kullanarak birbiriyle konuşuyorlar ve istediği kata gidiyor gibi bir şey mi var bu?
evet. Hı hı.
Ve ben bunu her asansör markasıyla falan yapabiliyor muyum?
Evet, yani
Orada bir zorluk var mı fizibilitede?
tabii her asansör markasının kendi iletişim yöntemi var. Standart bir şey yapıp hepsine uyarlayamıyorsunuz. Genelde onlar çok büyük, özellikle büyük bir 5-6 marka var. Onların kitabına göre hareket etmek zorundasınız.
Hmm.
Onların yöntemlerine göre ilerlemek zorundasınız. Dolayısıyla her birini aslında ayrı ayrı geliştirme, development süreci oldu bizim tarafta. Yani o şekilde haberleşildi. Başkası başka bir türde haberleşti. O yüzden o süreç bayağı uzun ve meşakkatli bir süreç. Asansör entegrasyonu. Asansörle iletişim kurmak işin bir tarafı.
Hı hı.
Umut, diğer tarafı da Düşünsene abi, asansörün içindesin, kapı açılıyor. Bir işte robot arkadaş <laughs> geliyor, içeri biniyor. Seninle beraber 10 kat <laughs> işte hani yol yapıyor ve sonra
Hemen story çekmek için ben telefonumu alırım yani.
yani ama bu çok normal oldu artık o bulunduğumuz binalarda. Hani insanlar o kadar alıştı ki robot geldiği zaman direkt yeri belli robotun.
Art tabii canım.
Hani direkt ona yol açıyorlar.
Duruyor.
Direkt yol açmasalar da mesela içerisi çok kalabalık.
<laughs>
Direkt 3 saniye içinde anlıyor içerisinin kalabalık olduğunu, kapıyı kapatıp başka asansör çağırıyor. İşin daha böyle kompleks tarafı burası aslında. Yani iletişim kuruyorsun bir şekilde ama bu asansörle beraber tam otonom bu cihazı çalıştırmak ve insanların yaşam alanlarında insanların hayatını aksatmadan o işi 2 yıldır çalıştırmak, o farklı bir bize şey kattı, kas kattı.
Evet. Tabii ki canım.
Yani bunların ahenk içinde ve gecikme olmadan çok kararlı çalışmasını sağlayan bir şey diyebiliriz.
Bu da az önce söylediğin şeye denk geliyor. Yani musluk açmak çok basit ya.
Evet.
Şu an bu burada bu arkadaş ve bize çay kahve getirdi vesaire ve benim için artık normal bir şey ya hayatımda. Ama aslında bunun gerçekleşmesi için arkada neler oluyor? Kaç kişisi yapan, yani ekip kaç kişi?
Biz 3 kişi başladık. Emre ve Orhan 3 kurucu ortak başladık. Sonrasında tabii 5, 8, 12, 20. Şu an 28-29 kişi civarındayız. Tabii tam zamanlı bu şekilde. Bir de böyle kısmen destek aldığımız her startupta olduğu gibi böyle freelancer arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Böyle bazı işleri, böyle bazı iş paketlerini outsource ediyoruz. Onlarla beraber aslında 50 kişilik bir ekosistemle bu iş aslında ortaya çıktı.
Ve 2 sene gibi kısa bir süre. Hatta 2 sene bile değil. Speedy Market 2 sene başlıyor.
Evet.
Biz artık bir robotik firmasıyız. Yani biz artık robota odaklanıyoruz demeniz ne zaman?
Biz aslında ilk başlarken derdimiz robot yapmak değildi bu arada.
Hı hı.
Biz ilk başlarken bu işi nasıl otomatize edebiliriz? Yani nasıl otomasyonlaştırırız bu işi, bu prosesi?
Hı hı.
O yüzden pazarda robot aramaya başladık. Vardır herhalde dedik yani, hani asansör ne olacak yani? Hani iki tane aptal teker yani binecek asansöre <laughs> çıkacak gelecek falan diye düşündük. <laughs> Ondan sonra yok, bulamadık. Hani fabrikalar için çok fazla şey var. AGV, AMR tarzı ürün var fabrikalarda çalışan. Onlarla konuştuğumuzda da biz hani bunun için ürün geliştirmeyiz tarzı bir şey aldık. Sonra biz dedik ki o zaman robot yapmamız lazım bizim ilk önce. Tabii o zaman bütün mekaniği in-house yapmadık. Mekanik ve işte o üretim tarafını outsource yaptık ama gelen talepler doğrultusunda dedik bizim robot üretmemiz lazım.
Hı hı.
Ve bunu da paydaşlarımıza, yatırımcılarımıza anlattığımızda onlar da heyecanlandılar. O yüzden o şekilde bir robot üretim hikayesine, yani marketi devreye aldıktan böyle 3-5 ay sonra biz robot üretimine...
Siz hemen robotu da yaptınız.
Tabii market zaten kendi robotumuzla yaptık.
Okey.
Yani marketteki robot burada Türkiye'de yapıldı.
Peki ne zaman şey oluyor? Speedy Market modeli arka planda kalıyor.
İşte market açıldı. Market açıldıktan sonra işte duyurusu yapıldı. Duyanlar işte bizden şuraya da robot verir misin, buraya da robot verir misin dediler.
Hmm.
Biz sonra yeni market noktaları açmaktan robot yapıp satmak finansal olarak bizi daha en azından yaşatır, daha uzun süre yaşarız diye düşünüp robot yapmaya başladık.
Hı hı.
Sonra öyle kaldık. Hala robot yapmaya devam ediyoruz.
Anladım abi. E peki mesela Speedy Market modelinin alıcısı yok muydu? Atıyorum Getir, Yemek Sepeti Market bunları ya da Trendyol Go tarafı, Trendyol Market tarafı bu işi bana sat, bu modeli bana sat, bu lokasyonları bana sat gibi bir teklifte bulunmadı mı?
Ya o dönemde hatırlarsın pandemide bu online teslimat sektörü bayağı kan revan götürüyordu yani ortalığı. O yüzden kimse dönüp de ya ben nasıl operasyonumu daha optimize edeyim, <laughs> daha az maliyetli yapayım diye kimse düşünmüyordu. Doğal olarak hani Biz orada biraz şey kaldık, geri planda. Hani çünkü orada dert daha fazla kişiye erişmek, daha fazla bölgeye erişmek. Hani pahalı olsun, maliyetli olsun önemli değil, karsız olsun önemli değil, büyü gibi bir model vardı o zaman. Şimdi artık şey değil. Hani şimdi yavaş yavaş insanlar hani daha karlı nasıl yapabiliriz diye düşünüyorlar, evet. Ama o dönemde öyle bir şey gelmedi.
Şu an zorundayız abi hepimiz yani.
Evet.
Hele onlar yani bu model doğası gereği çok zor kâr edilebilir bir model. Ki Getir Türkiye'de karlı olduğunu iddia ediyor bu arada. Doğrudur hani bilmiyorum o tarafını. Gerçi zaten eskiden 3 lira olan getirme ücreti şimdi 20 küsür lira. Haliyle orada bence bir karlılık yakalamış olabilirler.
Abi zaten bu model çok pahalı bir model olmak zorunda. Yani çünkü ekstra bir hizmet, sana ekstra bir hizmet sunuyor.
Aynen öyle.
Dolayısıyla sen 5 liralık ürünü 10-15 liraya almaya razıysan onu tercih ediyorsun.
Hı hı.
Biz market fiyatına teslimat ve teslimat ücreti almadan o hizmeti sunmayı hedeflediğimiz için bulunduğumuz yerde bir numaralı kullanılan market uygulaması olduk.
Hmm.
Yani orada ya, tüketici tercihleri zaten aşağı yukarı hani benzer. Hani ben daha hızlı, daha ucuza, daha iyi bir deneyimle alabiliyorsam bunu direkt oraya kaçıyor. Hani bu fiziksel şeyden, alışverişten e-ticarete geçişte de böyle oldu. Süt söylerken de böyle oldu falan.
Doğru söylüyorsun.
Yani o zaten bir şey funnel yani oraya bir yerde girdiğin zaman bir şekilde çıkıyor bu.
Peki bu kurucu ekip daha önce bu işi bilen bir ekip mi? Yani robotik tarafını, elektronik aksam tarafını, otonom yazılım taraflarını bu üç kişi neden bir anda robot yapmaya başlıyorlar?
Yani şöyle, biz aslında dediğim gibi hani odaklandığımız alan oradaki prosesi yapmak, prosesi gerçekleştirmek. Biz Emre ile beraber 2014'ten beridir zaten lise arkadaşıyız.
Hı hı.
2014'ten beridir bir startup demeyelim. O zaman startup'ın ne demek olduğunu bilmiyordum. Bir işletme koşturuyorduk. Orada da aynen müteşebbis.
Teşebbüs.
Bu arada ben pitch deck'in ne demek olduğunu da şirketi kurduktan 9 ay sonra öğrendim. Bir girişim yapalım, ne bileyim işte pitch deck hazırlayalım falan.
O zamana kadar öz sermaye yani kendi paralarınızla mı yap?
Kafamız öyle çalışıyordu. Yani biz
Kendi paranızla ilk yeri açtınız mı işte Speedy Market falan?
tabii kendimiz kendi kaynaklarımızla yapmak zorunda kaldık. Üçüncü kurucu ortak Orhan da işte daha önce AG ve AMR dediğim fabrikalarda çalışan mobil robotlar üzerinde deneyimi olan bir arkadaşımızdı. Onunla beraber, onun da katılımıyla beraber 3 kişi başlattık.
Hı hı.
Ama ben de daha önce tabii mekatronik eğitimim var. Bir şeyin nasıl olabilir, ya ben bir şey oturup yazmam, hiçbir zaman yazamam yani böyle bir kabiliyetim yok. Ben lisede web programlı bölümü okuyordum.
Hı hı.
Orada bir şey öğrendim abi. Hayatım boyunca çok bana katkı sağladı. Yani bir program yazıyorsan ve bu program çalışmıyorsa hani bilgisayarda veya işte yazılımda değil suç yani. Sen de hani iyi demek ki iyi yazamamışsın.
Hı hı.
Bir yerde bir hata yapmışsın yani, tamam mı? Hani dolayısıyla orada hani onu bunu suçlamak yerine kendin iş yapma yöntemini veya kabiliyetlerini gözden geçirip tekrar bir şey yap diye ben o lisede ben yazılımcı olamayacağım herhalde. Dolayısıyla iş alanımızı, iş görevlerimizi öyle ayırdık aslında.
Hı hı.
Yani işte bir taraf business tarafında, bir taraf işte Emre işte mobil app cloud tarafını işte yürüttü. İşte operasyon tarafını yürüttü. İşte Orhan otonom yazılım tarafını götürdü ve biz orada bir yıl boyunca 3 kişi o işi devreye aldık. 3 kişi devreye aldık yani başlangıçta.
Hı hı. İşi öğrendiniz aslında.
Evet.
Ekosistemi, bütün jargonları.
Evet. Aynen öyle.
Çok iyiymiş ya.
Bu ilk iş hepinizin değil mi bir de?
Benim şöyle ilk startup'ımız diyelim ama daha önceden dediğim gibi 2014'ten beridir bizim bir şeyimiz vardı, yani bir girişimimiz, bir müteşebbisliğimiz vardı. Hala devam ediyoruz. Orada da okulların giriş çıkış sistemlerine okul yönetim yazılımımız var. 200'e yakın bir okulda şu an kullanılıyor. Orası devam ediyor hala. Ama oraya bir startup yapalım, girişim yapalım şeyle açmadık.
Ha.
Yani hani iki arkadaş birleşsin bir köşede bir dükkan açarsın, yani bir o kafayla hani bir şeyler yapalım diye şey yaptık. Zaten girişimcilik o aslında değil mi? Hani yolda giderken yoldaki taşı alıp bir kenara koyan adam bence girişimci yani.
Tabii canım.
Hani evet.
Tabii ki bunların hepsi girişimci. Yani startup kurmak ve girişimci iki farklı şey. Yani startup girişimcisi biraz daha kendi şirketini işte hızlı büyütmek isteyen, daha inovasyonel bir şey yaratıp belli endüstrileri değiştirmek isteyen, eski kullanılan ürünleri yenisiyle değiştirmek isteyen kişilere deniyor aslında. Hani orada hockey stick denilen şey var ya, işte o grafiği böyle yapma hevesin varsa bir anda katlarca büyüme, o startupçılık. Geri kalan zaten şirket ve <laughs> nakit akışını yönetmeye çalışmak.
Aynen öyle.
Bunun kullanım alanlarını ben şu ana kadar senin anlattığında, otelde ben işte bir oda servisi istersen bana getirebiliyor. Restoranda çay kahve yiyecek getirebiliyor bana.
Aynen öyle.
İşte havaalanında beni yönlendirebiliyor. Hadi senin 2C, C2 kapın, C2'ye gel beraber gidek diyor ve biz beraber gidiyoruz.
Yönlendirebiliyor. Ve sen kapıya gittiğinde mesela app'i açıp app'ten bir şeyler sipariş ettiğinde içerideki pazar yerinden, pazar yeri oyuncularından alıp senin orada oturduğun yere de getirebiliyor. Mesela bunun üzerine de şu anda geliştirmeler var.
Ha, illa senin marketin olmak zorunda değil. Kapıdan.
Bu pazar yeri aslında baktığın zaman.
Evet.
Biz getir götür işlerine talibiz. Hani yani sen bir yerden sipariş ettiğin zaman bir şeyi ben eğer bununla getirebiliyorsam endüstri devriminin doktrinini yerine getiriyorum demek değil mi?
<laughs> Nereye gideceğini hayal ediyorsun bu işin?
Ya biz aslında bu robotik ve otonom sistemlerin yapabildiği her işi, yani o insan işinin yapabildiği her işi çok hızlı bir şekilde kapsayacağını düşünüyoruz. Yani çok hızlı bir şekilde ama yani.
Ki bu işte depolarda, fabrikalarda bu gerçekleşti zaten.
Evet. Ya 1780'de başlıyor ilk endüstri devrimi bir çorap fabrikasında İngiltere'de. Orada ilk başladığında bir makine koyuyorlar çorap fabrikasında işçilerin yerine. İşçiler işte fabrikayı yakıyorlar falan böyle. Hani <laughs> işimizi bu makineler elinden alıyor falan. Baktığın zaman işte oraya şimdi İngiltere'de işçiler işsiz mi kaldı? Yani veya oradaki fabrikalar tamamen insansız mı çalışıyor şu anda?
Hayır.
Ama ne yapıyor? Oradaki verim artıyor.
Hı hı.
İşletme daha karlı bir hale geliyor. İnsanlar daha katma değerli işlerde çalışmaya başlıyorlar.
Ve yeni işler de, yeni iş kolları da oluşuyor.
Yeni iş kolları oluşuyor. Şimdi zaten restoranda bir komi işi yapan bu robot zaten restorandaki komi 40 yıl boyunca komilik yapmıyor ki.
Hı hı.
Yani orada zaten bir geçiş süreci bu yani. Hani bir şey süreci. Dolayısıyla bunu zaten biz yapmazsak bu işi zaten robotu yapan başka bir şirket yapacak ve bu restoranlar bunu kullanacak.
Hı hı. Aynen öyle.
Hani yani bunu zaten biz kaçınılmaz bir şey.
Bu kaçınılmaz bir şey.
Bununla artık mücadele etmeye, buna duvar örmeye gerek yok. Bu rüzgar şu an esiyor. Buna biz uyum sağlamamız lazım.
Hı hı.
Yani bu rüzgara uyum sağlamamız lazım. Bu dönüşüm şu an dijitalde işte internet alışverişleri 2000'li yıllarda başladı. İşte bu işte market alışverişi internette 2010'lu yıllarda başladı. Şimdi 2020'li yıllarda da artık robotik sistemlerin insanların yaşadığı ve çalıştığı ortamlara girdiğini görüyoruz.
Bu arada yatırım aldınız. Bir kere mi yatırım aldınız?
2020 Nisan'da kurulduk. Öz kaynaklarla 2021 Temmuz'a kadar devam ettik. Sonra 2021 Temmuz'da Epicenter'ın hem yöneticisi hem de aileden birisi Yavuz Altun'dan yatırım aldık, Epicenter'ın CEO'sundan. İlk yatırımımız oydu aslında, melek yatırımcımız.
Ne kadar aldınız?
150 bin dolara yakın bir yatırım aldık.
Hı.
İlk yatırımımız, melek yatırımımız oydu. 7 ay sonra AP'den yatırım aldık.
Hı hı.
AP'ye bize Nisan 2022 gibi yatırım yaptı. İkinci yatırımımız da o bizim.
Hı hı.
Oradan da bir miktar yatırım aldık. Sonrasında ürünlerin prototiplerini çıkarmaya başladık. Dikey yapı ürünlerinin. İşte otellerde, işte AVM'lerde, işte mesela Yemek Sepeti'yle bir projemiz var, hala devam ediyor.
Hı hı.
İşte İstanbul Havalimanı, işte Zorlu Center, Akasya, Akmerkez, Bebek, Teknosa. Buralarda işte hızlıca ilk prototipleri çalıştırmaya başladık. Güzel de bir dönüş aldık. Hem ekip teknoloji büyümesi anlamında hem de ürünün satış hacmi büyümesi anlamında güzel bir grafik olunca sonra biz seri üretim modellere geçmeye karar verdik. Ya dedik ya bu iş,
Asıl zaten donanımda zurnanın zırt dediği yer burası değil mi?
evet ve ben şey diye gözüyle bakıyordum. İlk robot mesela Skyland'de yürüyünce işte 3 kişi bir şey yapıyoruz. İlk demoyu yaptık. İşte robot çıktı, asansöre bindi, kapıya çıktı, teslim etti, geri geldi falan. Biz de gitmedik. Gitmeyeceğim lan dedim ilkinde. Hani geri gelecek o robot buraya falan. Hani otonom, ilk otonom teslimat geldi, ağladım yani. Dedim, <laughs> tamam bitti hani, çünkü bir sinir boşalması var. Bir yıldır uğraşıyorsun falan her şeyle.
Evet.
Biz orada çözdük <laughs> diye düşünüyordum ben. Tamam yürüttük işte. <laughs> Hani o şeyi bir aynen gelsin.
Tamam gelsin artık müşteriler.
Ama seri üretim işi ya. Bir şeyden 1 milyon tane üretebilmek bambaşka bir şey.
Tabii ki.
Ya bambaşka bir sayfa açtık biz.
Ürün de değişiyor çünkü onun değil mi?
Her şey abi, her şey. Ve biz işte bu yatırımda öyle bir yatırım turuna çıktık. Bu işi bilen, seri üretim bilen, seri üretim aklıyla yapma stratejik bir yatırım olduk.
Yani daha stratejik bir yatırımı.
İşte yatırımımıza hem mevcut yatırımcılarımız katıldı, Yavuz Altun ve AP'ye, hem de Ford Otosan'ın girişim sermayesi fonu, Coşkunöz Holding, Nurus firmasının sahibi Renan Bey, Renan Gökyay, Nurus firmasıyla beraber katıldı ve bu robotun üretim tarafında, yani seri üretimi tarafında, endüstrileşmesi anlamında onlarla beraber ilerliyoruz ve onların çok fazla bu yolda katkısı olacak bize.
Hı hı.
Bu ürün de aslında oradan çıkan ilk ürün. Ya bu ürün daha evet yeni çıktı.
Öyle mi?
Bu prototip öncesi bir ürün aslında.
Fabrikadan taze diyorsun.
Daha prototip bile değil. Çok taze, çok yeni ve biz bu ürüne çok güveniyoruz. Binlerce satacağına inanıyoruz.
Hı hı.
Bu ürün restoranlar için işte Uzak Doğulu ve Amerikalı rakiplerimiz var. Avrupa'da ilk seri üretim aşamasına gelmiş ürün bu şu anda.
Aa.
Bu endüstride. Ve biz bununla Ekim ayında İngiltere'de Takeaway Expo diye bir fuar var. Ona katılımcıyız orada. Orada da işte İngiltere'ye bir şube açtık. Azerbaycan Bakü'ye bir şube açtık.
Hı hı.
Yıl sonuna kadar işte Körfez ülkelerinde Abu Dhabi'ye bir şube açmayı planlıyoruz. Burayla birlikte 2024'te yurt dışı operasyonlarımızı hızlandıracağız.
Hadi bakalım.
İnşallah bu yatırımla hem seri üretim hem de yurt dışı satışlar, Türkiye içinde satışlar, bunları götürüyor olacağız.
Ne kadar aldınız?
3 milyon dolar
Değerleme ne kadar arttı? Ben onu merak ediyorum o kısa bir sürede.
değerleme yaklaşık 8-9 katına çıktı diyebilirim.
Ne diyorsun ya?
Evet yani
Ulan AP'ye. Yine yaptın yapacağını. Güzelmiş.
ama AP gerçekten çok değerli bir fon. Yani bizim ilk aşamamızda ya biliyorsun abi donanım startup'ı şeydir yani. Ha, donanım yapıyorsunuz.
Meşakkatli bir şey abi.
Donanım yapıyorsunuz. Yani biz donanım yatırım yapmıyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Hani genelde odur yani.
Bize lütfen business software'le gelin.
<laughs> Aynen hani.
B2B software'le gelin.
Aynen ya biz donanım yatırımı ya çok karmaşık abi ya. Ve böyle şeyler yapıyoruz, görüşüyoruz.
Evet.
Şimdi o aşamada abi Türkiye gerçekten çok kıymetli bir ülke. Hem stratejik anlamda lokasyon itibariyle hem de beyin gücü anlamıyla. Ya niye donanım yapmıyoruz ya? Ben takılıyordum. Niye donanım? <laughs> <laughs> Hani baksana dünyanın en değerli şirketleri donanım şirketleri. Baktığın zaman bir sürü donanım işi var. Herkes kullanıyor. Bak işte aslan duruyor burada. <laughs> Hani yani bir şey tamam bariyeri var ama bu iyi bir şey. Yani sen bariyeri aşarsan orası böyle hani az yani çok kalabalık yok orada.
İnanılmaz bir. Tabii ki tabii ki. Tabii ki.
Dolayısıyla bir bariyer var, evet. Zor o bariyer, geçmek de zor ama gerçekten ekip iyiyse ki Türkiye'de çok iyi ekipler var.
Hı hı.
Ben bu yatırım şirketlerini anlamıyorum gerçekten. Yani hani donanım startup'ına yatırım yapmıyoruz. Abi o zaman ben girişimci olarak donanım girişimi yapmayayım şeyi var.
Ya ister istemeden öyle bir bariyer oluşuyordur bu arada.
Evet yani ben
Zaten azız. Yani donanım girişimcisi gerçekten Türkiye'de daha az.
çok olmalı, evet evet.
Yazılım ve işte ürüne göre.
Ya işte bu şimdi Teknofest, işte bu teknoloji yarışmaları, üniversitelerde bu şeyin farkındalığı falan çok kıymetli.
Aha.
Bizim şu an ekibimizin çok büyük bir kısmı o tip bir yarışmadan, Teknofest'ten falan katılmış. Çünkü üniversite öğrencisi abi, düşünsene çocuk üniversite okuyor.
Aa. Robotik bölümleri çok aktif bölümler zaten üniversitelerde.
Evet, mekatronik, elektrik, elektronik, robotik kulüpleri.
Bölüm mü deniyordu onlara? Kulüpler yaşa.
Aynen. Abi şimdi çocuklar mesela o Teknofest yarışmalarına bakıyorsun mesela. Füze yarışması, işte çip tasarım yarışması, işte türbinli motor tasarım yarışması.
Hı hı.
Abi sen bu çocuğa 20-22 yaşında o taze zihniyle, mühendislik disiplinini aldığı şekliyle hani onları challenge'ını yaptırıyorsun ya, bu manyak kıymetli bir şey.
Kesinlikle katılıyorum ya.
Yani bu çocuk düşünsene abi çip tasarlamayı hayal ediyor. <laughs> Ve biz okurken, ben 91 doğumluyum. Bizim jenerasyonda hep şey vardı hani Amerika yapar, işte Japonya yapar.
Japonya yapar.
Evet hani Türk yaparsa işte şey olmaz falan. Taşeronuz biz. Hani o bize ya bizim dedelerimiz
Maalesef. Bence bu hala çok sürüyor.
aslında uçak yapmışlar abi. Yani biz uçak yapan bir şeyin torunlarıyız değil mi?
Aynen öyle. Otomobil yapmışız, uçak yapmışız.
Otomobil yapmış, uçak yapmış. Hani niye biz bunu çocuklarımıza empoze etmemişiz?
Ağzına sağlık. Bence çok güzel söyledin. Bu seri üretim tarafını sadece biraz merak ediyorum. Orada işte yatırımcınız Lurus'la ilerleyeceksiniz.
Evet.
Onlar bayağı büyük üreticiler mi?
Abi Nurus'un içeride ben ilk tanıştığımda Nurus deyince mobilya şirketi, iyi bir ofis, kaliteli bir ofis mobilyası markası diye biliyordum ama içeride Renan Bey gerçekten Nurus yönetimi çok böyle dikey entegre bir tesis kurmuşlar ve orada Türk Hava Yolları'nın koltuklarının işte argesi yapılabilecek bir altyapı var.
Hmm.
İşte dronlar yapılıyor, işte imece uydusunun taşıma kabini yapılıyor falan, böyle gerçekten çok farklı dikeylerde de multidisipliner bir ekip var içeride. Biz de robotla gidince sağ olsunlar bizi kabul ettiler yani tesislerinde. Çünkü biz abi yani dediğim gibi hani ürün ortaya koyabilirsin ama o üründen 1 milyon tane yapmak için ayrı bir şeye ihtiyaç var. Kasa ihtiyaç var.
Tabii ki canım.
Dolayısıyla o tarafta Renan Bey ve muazzam ekibiyle beraber ilerliyoruz. Biz de kendi takımımızla beraber işte tamamlıyoruz oradaki süreci.
Çok büyük şans. Yani şans dediğim bu iki taraflı bir iş günün sonunda hani ama bu yani saha için, saha robotik için.
Bizim için büyük bir şans, evet. Aynen öyle.
Çünkü şeyi biliyorum yani makinenin modeli bile senin aslında ürününü değiştirebiliyor. Çünkü senin istediğin şeyi yapamayabiliyor makine ve sen o makineye göre değiştirmek zorunda kalıyorsun.
Aynen öyle. Evet.
Değiştirince aynı özelliği sunacak mı bu arkadaş vesaire. Cidden zor iş. O yüzden bunu seri üretim artık bu başlayabiliyor yani şu an.
Evet abi işte 1-2 ay içerisinde biz ilk mass production ürünleri alacağız. Bu prototip öncesi ilk ürün.
Hı hı. Sonra satmaya başlayacak.
Sonra hızlı bir şekilde satmaya.
Nasıl para kazanıyorsunuz?
Biz robot satıyoruz aslında.
Hah aynen. Ben bunu almak istersem alıyorum.
Ama sen diyorsan ki abi ben CAPEX yatırımı yapmak istemiyorum. Yani demirbaş almak istemiyorum.
Hı hı.
Ben bunu kiralamak istiyorum dersen bir leasing modelimiz de var.
Çok iyi.
Ve biz sana yaklaşık işte bir brüt Asgari ücret artı eksi dolar kuru çok oynuyor. İşte hani izleyenler belki şey yapabilir ama hani Türkiye standartlarında bile feasible.
Hı hı.
Bu arada Saha Robotik'in sloganı da possible with technology, feasible by Saha. Hani teknolojiyle her şey mümkün.
Hı hı. Mümkün.
Sahayla feasible. Yine bir şeyimiz var. Dolayısıyla biz bir işçi maliyetinde ROI'sini getirebilen, yani yaptığı yatırımı geri dönüşünü hızlı bir şekilde alabilen bir model sunuyoruz.
Geri dönüşünü alabilen.
Yani sen satın da alabiliyorsun robotu. Ve burada bizim yaptığımız bir challenge da şu. Bu robotlar aslında 10 yıllardır fabrikalarda çizgi izleyen veya doğal navigasyon çalışan şekilde çalışıyor zaten.
Tabii.
Bizim buradaki challenge'ımız, biz bunu low cost ekipmanla yapıyoruz. Yani orada tüketici elektroniği formunda yapıyoruz bu işi. Öyle anlatayım.
Aynen öyle.
Tüketici elektroniği fiyatıyla da satıyoruz.
İnanılmaz zor bir şey ya bu bahsettiğin.
Evet. Aynen. Dolayısıyla o bahsettiğim hani yürüyen bilgisayarlar çok hızlı karar vermek zorunda, çok optimize çalışmak zorunda ve bu da tüketici elektronik standartlarındaki komponentlerle yapıyoruz bu işi, yani öyle yapmaya çalışıyoruz.
Aha. Ama bunların hepsi B2B satış değil mi? Ben Umut Yak olarak, bir birey olarak evime almak yani bunu ister miyim bilmiyorum bu arada.
Şu an B2B.
Şu an ama tamam, sadece merak sordum. Öyle bir hani son kullanıcı gerçekten kullanmaya başlasın, bireye satmaya başlayalım gibi bir hayal var mı?
Baktığın zaman mesela robot süpürgeler bizimle benzer alanda çalışıyorlar.
Aynen öyle.
Mesela sen evine alıyor, birçok kişi evine aldı, kullanıyorlar. Hatta mobilyalar artık robot süpürgenin girebileceği şekilde hani altı geniş falan ayak uydurdular ona.
Hmm.
O yüzden şu an biz B2B'deyiz. Servis modelimiz var, teslimat modelimiz var, info modelimiz var, ekranlı bir de şimdi temizlik modelimizi geliştiriyoruz. Bu temizlik modelimizde yine B2B satış olacak ama ne bileyim bir markette, işte bir hastanede, okulda, havalimanında yerin hem böyle yıkanması hem vakumlanması gibi işlemleri bu robotlarla yapabileceğiz.
Vay. White label satar mısınız onu? Yani başka bir firmanın, siz üretirsiniz ama başka bir firmanın logosunu görürüz üstünde ve onlar da kendi perakende güçleriyle satarlar vesaire.
Evet, yani ülkeye göre, zamana göre, stratejiye göre, markaya göre, white label markasına göre oturup paydaşlarla konuşuruz.
Hmm. Değişir diyor. Çok haklısın.
O şekilde karar verilir.
Başka para almıyor musunuz peki? Ben bunu satın aldım.
Şu gösterdiğim panelin bir yıllık SaaS şeyimiz var orada, modelimiz var.
Sonra işte panel falan gösterdim ya. Hmm.
Sen bu paneli kullanmak zorunda değilsin bu arada. Yani bu paneli kullanmadan da robot çalışıyor.
Hı hı.
Ama paneli kullanırsan datalarını monitör edebiliyorsun.
Bir ekstra ücret ödedim. Okey.
Bunun da yıllık bir sabit ücreti var.
Anladım abi.
Onu ödersen kullandığın robot başına bir SaaS modeli kullanıyorsun ve o şekilde bir gelir modelimiz var.
Valla umarım işte mass production dediğin o seri üretimden çıkar ve bolca satmaya başlarsınız ve her yerde görürüz.
Evet.
Yani sanırım şey demek istiyor insan, hani arkadaşın olarak hakikaten gurur duyuyorum ama böyle hani bence Türk milleti bayağı şey yapacak sana.
Umarız.
Çok öyle süper milliyetçi bir herif değilim ama bunu dünyada görmeye başladığım zaman bence herkes gururlanmaya başlayacak.
Yok abi, bu arada ben abi şöyle, bizim takımımız gerçekten çok kıymetli bir takım. Takımla gurur duyuyorum. İşte ortaklarım Emre, Barış, Orhan ve diğer yatırımcılar çok inandı bize.
Hı hı.
Yatırımcılarla biz kurucu ortak gibiyiz yani. Hani sürekli böyle paslaşıyoruz, çalışıyoruz.
Hı
Hep birlikte bir şey yapmaya çalışıyoruz. Burada ben stratejik bir şeye sahip değilim. Yani ben giderim, sen gelirsin abi. Bu işine yürür yani artık.
hı.
Çünkü artık bu ok yaydan çıktı yani.
Hı hı.
Dolayısıyla bu işin önünde kimse yani kişi olarak durmaz.
Yok abi kesinlikle.
Bu ama bizim burada bu farkındalığı abi, sizlerin de çok şeyi var burada. Önemi var. Yani donanım işi yapmanın ne kadar güzel bir şey olduğunu, stratejik bir önemi. Abi düşünsene, yarın bir gün Allah göstermesin bir stratejik bir şey olsa abi adam sana kamera satmayacak, çip satmayacak.
Değil mi?
Hiçbir şey satmayacak.
Bizi iptal etseler tıpkı Rusya zamanında yapıldığı gibi ve Amerika'nın Çin'e yaptığı gibi.
Evet abi, yani biz bize kalacağız. Sonra ne olacak? Abi diyecekler işte şu bölgede ihtiyaç var. Toplanın abi, sen şunu yap, sen şunu yap. Şey olacak değil mi? Ülkece bir stratejik bir öneme sahip.
Tabii ki.
Yani bu ülkede
Bunun Ar-Ge'sini çok Yani başlanması lazım çoktan ve hepsini yapıyor olmamız lazım.
Evet, evet, evet.
Abi ağzına sağlık ya. İyi ki geldin. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederiz. İyi ki bizi davet ettiniz, geldik, kabul ettiniz.
Süper bir bölümdü benim için.
Teşekkür ederiz.
Yani süper bölümdü. Çok da güzel şeyler konuştuğumuza inanıyorum.
Robotla yapılan ilk podcast olabilir mi?
Abi ilk ya şey dünyayı bilemem. <laughs> Çünkü işte şeyler falan var ya. Yapay zeka robotun ismi neydi?
Gibi mi?
Sofia ha.
Evet.
Onunla konuştular. O yüzden ilk değildir ama Speedy'nin sevgili Saha Robotik'in ilkiydi.
Doğru. Evet. Aynen.
Sağ ol abi tekrardan. Sevgili dostlar, izleyip dinlediğiniz için teşekkürler. Murat'a ulaşmak isterseniz LinkedIn'ini aşağı iletiyorum. Ekleyip mesaj yazabilirler gibi düşünüyorum.
Tabii ki. Tabii ki.
Robotik tarafında, donanım tarafında geçen bölümde duyuru yaptım ama yani eğer sizin böyle cihazlarınız varsa, ürünleriniz varsa lütfen gelin. Biz burada görünür olmasını sağlayalım elimizden ne gelirse. Böyle güzel hikayeler varsa insanlara anlatacağınız, bunun tabanı olmaktan, yatağı olmaktan da mutluluk duyarız. Aşağı yorum olarak da yazabilirsiniz. hey@swipeline.co adresine de yazabilirsiniz. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.